Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni videoyla sizlerle beraberiz. Arkadaşlar, bugünkü videomda bir önceki videomda bahsettiğim gibi WhatsApp'tan bir arkadaşınızı mesela nasıl silebilirsiniz? Bu çok zor oluyor bazen. Şimdi ben WhatsApp'a giriyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle WhatsApp'a giriyoruz. Arkadaşınızı seçiyorsunuz, sileceğiniz arkadaşınızı. Şimdi arkadaşlar, buradan kişiyi görüntüle diyoruz. Bekleyin bir. Şurada bu arada şu bölgede bakın en üstte. Bekleyin. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Böyle giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar şurada yine 3 nokta var. Sağ üstte bakın şurada ya da bekleyin. Şurada arkadaşlar 3 nokta var. Oraya basıyorsunuz. Bekleyin. Daha sonra arkadaşlar bekleyin ben ne arkadaşlar. Daha sonra şurada hani diyor ya telefon rehberinde görüntüle. Buraya basıyoruz. Evet arkadaşlar. Sonra buraya geliyoruz. Bizi buraya atıyor. Sonra arkadaşlar şurada 3 nokta var. Oraya basıyoruz. Arkadaşlar zaten göstermeme gerek yok. Oraya basıyoruz. En üstte genellikle oluyor. Sil butonu var. Sile dokunuyorsunuz ve siliyor. Bu kadardı. Şimdi vedalaşma vakti. Bu arada arkadaşlar Ali Agam da bu videomda olduğu için ona teşekkür ederim. Yani bu videomda değil ama onun şeyini kullan. Bu arada arkadaşlar numara ifşası istiyorsanız, yani arkadaşlarımdan birinin numarasını istiyorsanız bu videoya 400 like gelirse, bakın 400 like gelirse size yemin ediyorum, bakın. Yemin ediyorum bir arkadaşımın son iki harfi dışında bütün harflerini göstereceğim. O videoya da 1000 like gelirse o videoda da bütün numarayı paylaşıyorum. Bu arada arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve çok yararlı videolar atıyorum. Yani yararsız değil. O yüzden like atıp abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada yüzümü göstermemi de istiyorsanız 1500 like atmayacağınız için göstermiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.